Gir.
Hı. Tamam, şimdi giriyorsun Roblox'a. Bisikletin önüne bunu koyuyorsun. Sonra başlatıyorsun, full basacak ona.
Hmm. E ben nasıl durduracağım geri? Ha, şu tuşla doğru.
Gerizekalı. Tamam, benim yüklememe gerek kalmadı. Sana full basacağız.
on bine kadar yapabiliyoruz burada ben. Yapma oğlum, deli misin?
Sen nereye gidiyorsun Bulut? Ha? Öldürür mü seni ha?
Dur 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 dur.
Al sen.
Bırak.
Al sen. Sen kulağı. Tadı çok güzel.
Ya değil mi şey ya? Hmm.
Roblox'a girsene.
Açık değil.
Tut.
Ama güzel olacak. O sırada hepsine bir, iki, üç, dört bütün her şeye basıyorum böyle.
Ben gülmedim.
Ha.
Ben gülmedim.
Ben bunu açacağım ama ilk başta kapatmam lazım. Devre dışı.
Şunu küçültebiliyoruz da ben küçültemiyorum.
Şu anda kapalı kalsın. Son on dakika kala açacağım. Şu an yirmi dakika var. Ya da beş dakika kala işte.
Gel gel.
Dur.
Gel P V P atalım. Eylesine. Bebeğim P versene Bulut. Lan.
Tamam.
Ha, korktum. Cappuccino cola.
Çok güzel oldu bu.
Bulut elim kayıyor Bulut. Bulut elim kayıyor. Oh.
Hemen bütün her şeye stoğu bitene kadar mesela e, Cupcake Koala bir tane. Ondan sonra gideceğim Doy Doy Doy'ya bir tane.
Ben, ben ne yapacağım biliyorum. Nerede?
Hı?
Nerede?
Şu an kapattım.
Aç. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Açayım mı?
Bana veriyorsun. Benim aklıma çok iyi bir şey geldi.
Tamam tamam dur açıyorum.
Anlatamam. Aç. Aç. Tamam ver bana.
Dur. Heh.
Ver.
Dur bir de şeyi açacağım.
Bulut.
Tamam ver şimdi. Çok, aklıma çok iyi fikir geldi lan.
Sakın şu an şu tuşa basma.
Ha.
Evet. Şu artı deyince zaten oluyor biliyorum. Ben öğrendim. İşte bu yüzden oluyor. Şu şeyi düzeltmem lazım. Nasıl yapacağım?
Ben açamayacağım Proton'dan değil mi? Şundan bahsediyorsun. Sunucuyu değiştir. Şimdi olacak. Şimdi diğer V P N'de olduğunu düşün. Aklıma çok iyi taktik geldi. Ne, ne taktiği biliyor musun? Şu artı şeylerini tüm petlere yayacağız. Tüm petlere basacağız.
Evet işte ben öyle diyorum. Ben öyle diyorum işte.
Yanlışlıkla basıyorum.
Son on saniye kala, kala basacağım. Ya da
Ben şimdi yapacaktım. on dokuz dakikada bekle. Biz önlerimizi alalım. Çünkü aa.
ne?
Çünkü on dokuz dakikada alalım. Çünkü eğer bekliyse zengin oldum. Ya şeyde eventte sen hiçbir şey almıyorsun. Her şeyi ben alıyorum.
Ne?
Tamam mı? Hiçbir şey almıyorsun.
O otuz işte zaten.
Sen hep bekliyorsun yenilenmesini. Okey? Ver bakayım sen, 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 sen oyunda kalıyorsun, ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Çok içimde kaldı.
Ya dur.
Sen böyle bekliyorsun artık.
Şimdi ne yapacağını biliyorum. Biri mesela dur.
Bir. Tamam.
Hayır. Çıkart deyince bak şuraya koyacağım. Şöyle birincisi mesela.
Ama
E, o da doğru.
başka yapmıyorum o zaman. Şunu yapalım. Bu gelecek değil mi şimdi?
Ha?
Şimdi bu gelecek. En son hangisi geldi?
Nereden bileyim? Şey yaparız ya. Mesela geldi ya. Geldi mesela. Doy doy böyle cupcake kola kesin geliyor.
O zaman şunu kaldırabilir miyiz?
Ne?
Eksit. Tamam. Son on saniye kala falan açacağız bunu böyle. Ay, yanlış yaptım. Artıya basacağız. Ondan sonra hemen koyacağız.
Dur, dur, dur.
Hangisi geldiğini göreceğiz. Basacağız. <coughs> Basacağız direkt, tamam mı?
Mesela geleceğim tamam mı? Mesela bak.
Son on saniye kala.
Şuraya geleceğim.
Evet, bekle.
Dur dur dur. Şunu açacağım. Şuraya geleceğim mesela. Bak bu diyelim mesela. Böyle bunu başlatacağım.
Direkt başlatacağım.
Başlatacağım. Şu an başlattım mesela. Durduracağım böyle.
Tamam. Ama son on saniye kala.
Şuna bassam ne olur? Dur be. Bastım. Yapıyor mu? Oo bak bak. Hıza bak. Ama durdur şimdi.
Çıktım. Tamam. Gel.
Ama çok hızlı basmıyor bak şimdi. Hızının nasıl olduğunu göreceğim bak.
Arkadaşlar petlerimiz şöyle.
Bak bir. Bak. E, izle hızı nasıl bak şimdi izle. Lan oğlum. Lan ne oluyor?
Tam ortaya koymadım. Dur.
Tamam o zaman şöyle durdur.
Şöyle yapacağız.
Mesela bak şimdi izle. Öyle yapma.
Nedenini buldum. Bir tane daha koymuşsun sen mal.
Heh.
Diğeri nerede?
Ee, tamam. Şimdi bak artı dedim mesela.
Şimdi artıya.
iki, bir.
Bunlarda olmuyor. Robux'larda oluyor. Bak şimdi izle. Hızını göreceğim. Bak izle.
Mal artıya basacak. Bir tane eksiye basacak.
Başla. Bak şimdi izle. Dum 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 dum.
Çok iyi.
Dum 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 dum. Şöyle sen sıfır nokta iki iki nokta beş.
Arkadaşlar pet hızı.
Evet.
Kavga etmeyin, ben bir acile gideyim de kendime bir ilaç alacağım. Tamam mı? Bak kavga etmeyin, tamam mı? Allah rızası için.
Tamam baba.
Tamam.
Tamam mı Bulut?
Tamam.
Tamam baba.
Abi ben boğazım çok kötü olmaya başladı ya. Hakan abi.
Sen petlerini almıyorum.
Orada mı bir sorsana.
Sen de çıkma, ben de çıkmayayım. Ben çıkmayacağım.
Tamam bir sor bakalım.
Ben ilk başta Dui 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 ile Cupcake Koala'yı mı spamlasam diyorum. Çünkü onlar kesin geliyor bu hepsinde.
Hayır. Hayır. Çünkü bu gelecek şimdi.
Nereden biliyorsun?
En son çünkü bu geldi. Şunun ikisi geldi.
Money Man Man geldi bir tek.
Tamam, bunda bu gelecek işte. Hadi gel P V P.
İbrahim'in içirdik mi akşam sana içirmedik değil mi?
Ya. Ben, sen ilk başta bir tane petini al benden. Neyse ben Cupcake Koala'ya bir tık da bir çikolata. Çok adaletsiz oluyor. Ne oldu baba?
Bulut Rüzgar sen akşam içeceğin ilaç kaçta içiyordun?
Ben yedi sekiz gibi. İçerim birazdan.
yedi sekiz gibi. Saat yedi sekiz olmuş mu?
İçerim birazdan baba. İçerim birazdan.
Baya baya. Şey, ben mi dersin?
Pembeyi aç.
Bundan bir
Beyaz.
P V P atmam da. Petleri göster.
Şu M T T'ye vereceğim ben.
Başla. Dur bekle. Ha, benim önümde de P S ile kurgu değil.
beş dakika kala zaten bakmıyoruz.
Görüşürüz kardeşim.
Ya oyun buglandı ya.
Geri al. Açıyorum bakayım. Ben sana arkadaşlar söylemişim. Geri al. Geri al.
Tamam alıyorum. Alıyorum. Lan.
Diğerini alacağım. Diğerine.
Zaten bunu çalamıyorum. Bak şimdi izle. Bakın izle bakın.
Diğerini aldı. Diğerine. Onu izlemeyeceğim.
Bak.
Diğerini aldı diye.
Ben çalabiliyorum. Yok. Oluyor.
on iki dakika var. Bu yayını bir saat boyunca açık bırakacağım. Başla.
Dur.
Öyle koy. Öyle koy.
Boğazım da orada ya. Sen şunu istemiyorsun. Sen de hiç ağzını iç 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 iç. Şey oğlum, soğuk algını için. Bu şerefsiz hasta şimdi sana da geçecek. Suyu bitir lan. Hiç içmedim bugün su lan.
İstemiyorum. İşte. Başla.
Bu kadar. Road Cupcake.
Geri alıyorum.
Lan.
Aldım. Bırak bunu. Engellerim.
Sen neyi spamlamıştın?
Elimdekini. Başla.
Oğlum sen alacağını düşünüyorum. Metsa basmayacak. Yani çok kolay. Direkt soba falan kullanmayacağım. Kullanayım lan.
Gerizekalı. Ah. İyi vurduk lan.
Tamam, bu çok oldu.
Ama bir neyim var?
Ben başladım ya.
Hayır, ben de.
Yok.
Hayır.
Yok böyle.
Hı?
Yok.
Hayır, hayır, hayır. Gel.
Gene öldür oğlum.
Devam et. Devam et, trailerımı çal. Hı, Borra.
Tralala tralala.
Hı. Lan. Allah Allah. Nerede bu? Bekle. Şunu öne koyayım, bırak. Ne seçeyim? Tamam, sen bilirsin. Benim için daha iyi. İn aşağı hadi. Ben inmeyeceğim mi?
Ben yukarı çıkacağım. Ya oğlum.
İnme. Benim için daha iyi.
Ben ben de.
Medusa'ya mı gücü yetiyor? Ah, geri zekalı.
Lan.
Oh! Son saniye. Ufa. Gel buraya, hayır ya.
Tamam.
Hı hı.
Brainrot takım.
Devam et.
Bu da gelmesinde dokuz dakika.
Elimde kaldı.
Emre var.
Ama tokatlar gücün yetmiyor. Medusa yetiyor.
Ya.
Mal. Hız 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 abi. Abi çak bir tane abuşa.
Çok güzel. Dur bekle. A R K'den. Ya da dur. Base kapat bunu bak.
İşte. Kalktım bile. Uy. Ah. Hadi. Yemiyor değil mi? Engelleyeyim mi? Devam et. Hala bir bir işte. Onu da çalacağını düşünüyor. Yazık var. Ya.
Ya.
Hadi al artık. Uy. Yene bak. Hadi. Uy.
Tam altı dakika kaldı.
Oyna oyna. Ben görüyorum zaten. Kalkmayacağım ben.
Tamam. Tamam mı?
Bize gerek mi?
Abi, telefonum yanında. Tamam.
Yok kalk.
Orada
Hayır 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 hayır.
Tamam mı oğlum?
Tamam hadi görüşürüz.
yayın nasıl?
Hadi görüşmek üzere.
Altı.
Kavga etmeyin. Muhammed abinize de kapınızı açık bırakmayın, tamam mı?
Tamam kapat.
Sizi konuşuyorum.
Bir nokta
Benimki daha iyi hadi.
Ya da ben zaten bir önce koydum. Ama
Ben basarım bu şeye gerizekalı. Hop. Uy. Uy. Amına koyduğum. Hadi hayır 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 hayır. Shut up. Shut up. Shut the fuck.
hey, iki önde.
Devam et devam et.
Nereye koyayım?
Koy. Ha pardon pardon. Önüne mi koyacaksın?
Evet.
Boğazım çok. Vallahi yanlış yapıyorum. Ben gidiyorum ha. Koyduğu zaman gelirim, hadi görüşürüz. Onun koyun hadi.
Yanlışlıkla dükkanı açtım.
Öne koy.
Ne?
Öne koy öne. Gerizekalı git bak nasıl buldum tam üstüne gittim bak.
Yedi iki
Hayır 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 hayır.
Ya ben görüyorum ki seni.
Hayır.
Oğlum gene iki önde.
Hayır hayır hayır. Böyle basma öldürürüm seni. Biliyorum ben sana böyle bir gerizekalı yapacağını.
Ha. Vay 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 vay. Hop.
Lan iki dakika var. Sen pet için mi oynuyorsun? Pet için. Yedi tane konserve takım.
Hop. Huy. Hu. Ben kalktım bile. Ama ben sana tek atamayacağım mı? Tamam tamam bu gel. Bir daha bir daha bir daha devam. Bir dakika dört saniye ver bitsin. Bitsin.
Bence artık bitsin ha.
Tamam tamam sen hazırlaya başla.
Sen petlerini al. İki petini. Niye çıktın?
Kapıyı açıp koş, kapıyı aç. Kapıyı aç, o kapıyı değil. Dışarıdaki kapıyı. Babam dışarıda kalmış, koş.
Hangi kapıyı? Hangi kapıyı?
Babamın kapısını, dış kapıyı. Çıktığımız kapıyı. Speed.
Dış kapıyı mı?
Evet.
Neden?
Babam istiyor.
Baba dış kapıyı mı açıyor?
Burada bir dakika var, kapıyı kapat.
Hazırlanalım. Şimdi diyorum hangisi gelecek acaba?
elli dokuz saniye hazırlan. Hepsini ya koy bir tane en iyisinden. Sekret'e koy da.
Bak şunu açayım. Aa dur. Buna şunu açsam, şunu da açsam.
Ben şuna basacağım.
Ben Puralarita Bicicleta'yı.
Pak gise. Tamam. Hadi bas, başlat.
He? Bak şu an başladı.
Nereden biliyorum, basmıyor.
He? Çünkü burada basılmıyor şu an. Geldiğinde basıyor da ama tek sorun ne söyleyeyim mi? Puralarita Bicicleta'ya gelmezse ne olur?
Gelmezse bir şey olmaz. Geri diğeri zaten ben bunu ne yapacağım? Gelmezse durdur, direkt bunu alar basarsın.
Hı.
Senin vurman açık kalmış. Şu an vurmaya basıyor.
Ne?
Sopayı bırak, buna bassın. Ha.
Vurmada bile oluyor artık.
Bastığına emin miyiz?
Bak.
Lan on saniye.
Başlat başlat. Basıyor şu an. Basıyor. Ben eminim. Basıyor basıyor bas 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 bas. Hadi Puralarita Bicicleta gelsin.
Bismillah.
Yok. Kapat. Ne geldi?
Normal polisiye bas.
Aha. Basıyorum. Basıyor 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 basıyor. basıyor. Ama yavaş basıyor. Aa tükendi bile.
Oğlum tükendi bile, çok yavaş basıyor. Çok yavaş.
Hızlı basıyor, hızlı.
Bak.
Hızlı basıyor. Biz çünkü yanlış tahmin yaptık. Doğru tahmin yapsaydık ama işler değişirdi. Şunu anladık. yirmi dokuz dakika sonra bisiklet gelecek değil mi?
Hı?
Evet, yirmi dokuz dakika sonra bisiklet gelecek. Değil mi? Ha?
Evet. Ama yavaş basıyor.
Bu geldi çünkü no.
Hızlı basma yok mu bunda?
Bekle ben de deneyeyim.
Dur be.
Başka bir şey deneyeceğim ben.
Auto collector yerine şey ayarlara girdim. üç yüz milimetrede basıyor. beş yüz milimetrede basıyor. Buraya üç yüz değil de bin beş yüz milisaniye.
Sen ne yazdın aramalara?
Heh? Bir.
Aramalara ne yazdın?
Bir. Neye?
Yükleyeceğim ben de bir şeyler. Bunu.
Auto collector.
Auto click.
Collector.
Click. Bu mu seninki?
Hı?
Evet.
Evet. Yok o değil. Dur o değil. O değil.
Tamam, bunun olmadığını biliyorum bu.
Dur.
Tamam, yükleyelim hacı.
Bunda artı yok. Bunda bir tek bu var. Bak.
Hı?
<coughs> Böyle bir şey açtım.
Hı.
Hızını deneyeceğim şimdi. Ne kadar hızlı. Hızını arttırdım. Bayağı arttırdım hatta. İnanılmaz fazla arttırdım. Bakalım ne kadar hızlı olacak. Saniye bir min bir
Girelim o zaman geri. Senin canlı yayındayız arkadaşlar, gelin.
Yani hızı şu an çok hızlı olması lazım. Deneyelim. Hmm.
Değil mi, değil mi?
Mesela şu şunun Robux'una gireceğim mesela. Yok gene aynı. Çok da hızlı basmıyor.
Hızlı hızlı. Yeter bot, yeter. En hızlısı bu çünkü diğerleriyle de.
Ayarlar yerine girelim.
Parmağımızla da yapınca öyle en hızlı.
Ya.
Robux'um gelmiş mi ona bakacağım.
Döngü sayısı bir. Süresiz çalıştır. Zaman miktarı beş. Şimdi zaman miktarı sıfır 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 sıfır. Ne olacak şimdi bunu? sıfır sıfır bir yaptım. Şimdi ne olacak? Döngü sayısı bir. Şimdi. Yok değiş.
Daha hızlı, daha hızlı.
Evet bir tık daha hızlı.
Tamam yeter Bulut. Abartma sen de. Neye girelim?
Hı?
Saat sekiz buçukta kesin girmemiz lazım.
Ama dur bir şey deneyeceğim ben. Bu yön ne? Yön diye bir şey var.
bir milimetre. Bir S N değil mesela bir milimetre.
Bu Emir gelsene bizim sunucuya bir gelsin.
Kaydet dedim. Oo, hayır olmaz.
Hı.
Ee, dur değiştir ayarları. bir milimetre yazdım. Tabletin üzerine çok kötü olur falan diyor. O yüzden kırk milimetre aşağısı olmasın. kırk beş milimetre bunu kabul ediyorum.
Bir, bir litre yaz bakayım ne olacak.
He? Cem tablet donar diyor.
O tam oldu. Tamam durdur artık.
Çok güzel, şimdi bulduk.
Çok iyi, sekiz buçukta giriyoruz.